Güllü, geç kalıyoruz.
Tamam, geliyorum.
Ben arabadayım.
Tamam. Dün akşam çok güzel oynadın Ali Cengiz oyunlarını. Aferin sana.
Neden bahsettiğini anlamıyorum.
Bal gibi de anlıyorsun. Ama çabaların nafile. Muzaffer'i ne yapsan da ayıramayacaksın benden. Benimle iyi geçinmeye bak. Ancak ölüm çıkar benim bu çiftlikten çünkü.
Cemşir,
Hı.
akıl ne diyor bilir misin?
Ne diyor?
Bizim şu çiftliğe bir gitmemiz lazım diyor. Kendimizi bir göstersek, hatırlatsak Muzaffer Bey'e.
Muzaffer bizi davet etmeden mi?
Davete gerek mi var? Sen ki Muzaffer Bey'in koskoca bir kayınpederisin, değil mi?
Güllü biz geldik diye bozuk çalmasın sakın.
Vallahi sen bilirsin. Ben senin iyiliğin için söylüyorum. Hem çiftçi başı olacağım diyorsun, hem de burada böyle camış gibi yatıyorsun.
Kalk gidelim.
Şimdi de
Niye ki?
bey çiftlikte falan değildir. Boşuna yorulmuş oluruz. Akşamı bekleyelim.
İyi. Sen bilin kurban.
Herife bak. Sultani tembel.
Bu kız düşündüğümden de kurnaz çıktı Yasin Ağa. Attığım her adımı önceden seziyor sanki soyka.
Bunları bana niçin anlatıyorsun Selda Hanım? Benim elimden ne gelir?
Anlatıyorum. Çünkü bu çiftlikte senden başka dostun kalmadı Yasin Ağa. O Güllü denen kız yüzünden abim bile beni görünce yüz çevirir oldu. Sen rahmetli annemle babamı iyi tanırdın. Bir mesele olup başları sıkıştığında sana gelirlerdi. Senden akıl alırlardı. Şimdi söylesene bana. Onlar yaşasalardı Güllü gibi bir kızın abimle evlenip gelip çiftliğe hanım olmasına izin verirler miydi?
Vermezlerdi elbet.
Ben de vermem. Veremem Yasin Ağa. Anladın mı? Veremem. O kız bu çiftlikten gitmeli.
Kız nikahı bastı beye. Bu saatten sonra nasıl olacak bu iş?
Benim bir umudum var. Renan. Abimin eski nişanlısı, hatırladın mı?
Hayal mayal. Malum o vakitler bey habire başka başka avratlarla geziyordu.
Renan iyi kızdır. Paris'te tahsil terbiye gördü. Hem beni de çok sever. Eğer abimle yakınlaşmalarını sağlayabilirsem...
Bakın, bana akıl sormuşsunuz. İşte size akıl. Bana kalırsa karışmayın bu işe. Evlilikleri nasıl olursa olsun. Karı kocanın arasına nifak sokmak günahtır.
Bir kızın gelip ailenin arasına nifak sokması günah değil midir peki?
E, tabii o da günahtır. Ama
Aması falan yok Yasin Ağa. Şimdilik tek umudumuz Renan. Allah belanı versin senin salak herif.
Kusura bakmayın, yanlışlıkla oldu.
Yanlışlıkla mı oldu? Beceriksizliğimden, aptallığımdan oldu demiyor da.
Ee, yeter be. Karşında çocuk yok senin.
Terbiyesiz. Sen bana karşı nasıl sesini yükseltebilirsin ha?
Yükseltiyorum ulan. Ne var? Ha?
Ulan mı? Defol çabuk bu çiftlikten. Gözüm bir daha seni görmesin.
Sen beni kovamazsın. Ben istifa ediyorum.
Cehenneme kadar yolun var. Herkes Ali Kıran baş kesen oldu bu çiftlikte be.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.